O iyi, düzgün bir kız, fakir olması ne fark eder ki dedim. Sana hizmet eder, her sözünü eksiksiz yerine getirir. Nereden bilebilirdim ki tam tersi çıkacağını?
Sen ne cüretle benim evimi basmaya kalkarsın ha?
Asıl sen hangi cüretle benim sevdiğim kızı 800 bin rupiye satın almaya kalkarsın, hiç mi utanman yok?
Bu iki çocuk bana hiç huzur vermeyecek. Kinza'nın kulağına giderse beni mahveder. Gözümün yaşına bile bakmaz.
Yapılacak tek şey var. Hiç durma. Onu hemen boşa ve evine yolla Timur, derhal.
800 bini sokağa atabilecek misin?
Oğlun olacak bu serseri beni kaçırmaya kalktı teyze. Sonya da onun suç ortağıydı.
Bir an önce çantanı topla. Sonra da git buradan.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.